Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir model hazırladım. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız on ve katlar arkadaşlar. En sonunda da üç tane zincir fazla çekiyoruz. Sizler on ve katlarını kullanarak dilediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. En sonunda da üç tane zincir fazla çekmeniz gerekmekte. Ben burada iki model için yirmi tane zincir çektim. üç tane de fazla çekmem gerektiği için yirmi üç tane zincir çektim. Üzerine yirmi üç tane ikili trabzan. Modelin kurulumunu ön yüzüne gelmesini istediğim için bir sırada sık iğne çalıştım. Hemen modelin anlatımına geçelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin arkadaşlar. Bakın bu şekilde şimdi üç tane zincir çektim. Tığımı sardım. Birinci değil ikinci sık iğnemin üzerine bir trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan. Kenar zincirimle üç trabzan olarak sayıyorum. Bir tane zincir çektim. bir, iki, üç tane sık iğne atlıyorum. Dördüncü sık iğneme bir trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan ve aynı noktaya üçüncü trabzan. Bir tane zincir, tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan, yani üçlü su taşı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane sık iğne atlıyorum. Dördüncü sık iğneme bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. Başta olduğu gibi ortalarda ve sonda şu ara mesafesi olarak hep üç trabzan yapıyoruz arkadaşlarım. Bir tane zincir, bir, iki, üç tane sık iğne atlıyorum. Dördüncüye tekrar aynı şekilde üç tane ikili trabzan, aynı noktaya çalıştım. Bir zincir, tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde üçlü su taşı oluşturdum. Bir tane zincir, bir, iki, üç tane sık iğne atlıyorum. En son bitiş olarak da başta ve ortalarda olduğu gibi üç tane ikili trabzan çalıştım ve bu şekilde modelin birinci sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. Bir zincir çekmiştim. iki, üç. üç tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bu trabzanların sayıları ve yerleri değişmeyecek arkadaşlar. Hemen burada Birinci değil ikinci trabzanımın üzerine bir trabzan, hemen yanına ikinci trabzan, kenar zincirimle üç tane trabzan. Şimdi burada bir tane zincir çektim, tığımı sardım. Bakın bu şekilde modelin ön yüzünden çalışıyoruz. Yani tığımı sardım. Burada birinci trabzanımın arka yüzünden belinden doladım. Bir tane ikili trabzan. Tığımı sardım. Bir zincir boşluğuma ikili trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan, bir zincir, aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan. Şimdi ikili su taşı çalıştık. Tığımı sarıyorum. bir, iki, üçüncü trabzanımın arka yüzünden belinden doluyorum ve bu şekilde bir tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bir tane zincir, tekrar ara mesafelerde de üç trabzan olduğu için tekrar aynı şekilde üç tane ikili trabzan. Bir zincir, tığımı sardım. Bakın burada birinci trabzanımın belinden doluyorum. Arka yüzünden hafif uzatıyorum. Kasma yapmasın, çok da uzatmayalım. Bu şekilde ikili trabzan, yani kabartı çalıştık orada da. Şimdi tığımı sardım. İki zincir boşluğuma bir trabzan, aynı boşluğa ikinci trabzan, bir zincir, aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan. Bakın ikili su taşı çalıştım. Tığımı sardım. bir, iki, üçüncü trabzanımın belinden doluyorum. Ve burada bir tane ikili trabzan, bir zincir. Bu kenar trabzanımı da aynı şekilde, çünkü bunların yerleri ve sayısı değişmeyecek. üç tane ikili trabzan çalışıyorum ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamladık. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. Tekrar üç tane zincir, buradaki trabzanlarımı, kenar trabzanlarımı üç trabzan olarak ördüm. Kenar zincirimle üç tane oluyor. Yani iki trabzan örmüş oldum. Şimdi burada bakın bir tane zincir çektim. Burada iki tane trabzanım var. Tekrar birinci trabzanımın belinden doladım. İkili trabzan. Zincir boşluğuma bir trabzan, zincir boşluğuma ikinci trabzan, bir zincir, tekrar aynı noktaya iki tane ikili trabzan, tekrar ikili su taşı çalıştık. Bir, ikinci trabzanımın ön yüzünden bu kez belinden doladım. Bakın ikili trabzan, bir tane zincir, tekrar bu ortadaki üç tane trabzanımı da aynı şekilde örüyorum.
Bir tane zincir. Bakın burada iki tane trabzanım var. Birinci trabzanımın bu kez ön yüzünden belinden doladım. İkili trabzan. Zincir boşluğuma iki tane ikili trabzan, bir zincir, aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Bir ikinci trabzanımın ön yüzünden belinden doladım. Bir tane ikili trabzan, bir zincir. Burada kenardaki üç trabzanımı da örüyorum ve bu şekilde modelin üçüncü sıra kurulumunu tamamladık. Bakın üçüncü sıramız tamamlandı. Bu şekilde kabartılarımız oldu. Şimdi tekrar üç tane zincir. Buradaki trabzanlarımı aynı şekilde ikili trabzan olarak ördüm. Şimdi dördüncü sırada ne yapıyoruz arkadaşlar? Dördüncü sırada bir, iki tane zincir çekiyorum. Bakın burada bir, iki tane trabzanım var. Tekrar, hatta bu modeli ben yeni hazırladım. Tekrar bir bakmak istiyorum. bir, iki, üç. Şu an dördüncü sıradayız. Evet, iki tane zincir çektim. Buradaki birinci trabzanın değil, ikinci trabzanın belinden doluyorum. Bakın bu şekilde bir tane ikili trabzan. Hemen bakalım. Evet. Daha sonra tığımı sardım. Zincir boşluğuma bir trabzan, bir zincir. Tekrar bir trabzan. Bakın şimdi bir trabzana döndü. İkinci trabzanımın da arka yüzünden belinden doladım. İkili trabzan, bir, iki zincir. Buradaki üç tane trabzanımı da aynı şekilde örüyorum ve modelin dördüncü sırasını bu şekilde tamamlıyoruz. İki zincir. Buradaki iki trabzanımın birinci trabzanın arka yüzünden belinden doladım. Bir trabzan, bir zincir boşluğumuza bir trabzan, bir zincir, tekrar bir trabzan. Bir ikinci trabzanımı arka yüzünden belinden doladım. İkili trabzan, iki zincir. Bu kenar trabzanlarımı da örüyorum ve bu şekilde modelin dördüncü sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde modelimiz dördüncü sıramızı bu şekilde görüntü olarak oluştu. Şimdi beşinci sıraya geçiyorum. üç tane zincir, buradaki kenar trabzanlarını aynı şekilde örüyorum. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada tekrar bir, iki tane zincir çekiyorum. Buradaki trabzanımı değil, şurada V oluşturduk. Birinci trabzanımın ön yüzünden belinden doladım. Bir trabzan. Diğer trabzanımı da belinden doladım. Bir trabzan. Yani modelimizi kap- kapatmış oluyoruz. Burada arada zincir çekmiyorum. Tekrar iki tane zincir. Buradaki üç tane trabzanımı da tepe noktalarına birer tane yapıyorum. Bu bizim ara mesafemiz. iki tane zincir. Tekrar bu ortadaki trabzanıma ön yüzünden belinden doladım bir trabzan. Diğer trabzanımı da belinden doladım bir trabzan. iki tane zincir. Burada kenar trabzanlarımı da örüyorum. Bakın bu şekilde bir tane modelimiz tam anlamıyla bitti arkadaşlar. Evet, bakın bir tane modelimiz şu şekilde tam anlamıyla bitti. Şimdi modelimiz bittikten sonra yeni bir model hazırlamak için ne yapıyoruz? Ara mesafemizi yapıyoruz. Yani her model bittikten sonra ara mesafesi yapıyoruz. Onun üzerine model çalışıyoruz. Bu ara mesafesi için üç tane zincir, bu ara boşluğumuza ikili trabzan, üç tane zincir, buradaki trabzanları da tepe noktalarına birer tane ikili trabzan, tekrar bir, iki, üç tane zincir, bu ara, bakın iki trabzanın ara boşluğuna bir tane ikili trabzan, bir, iki, üç zincir, bu kenardaki üç trabzanımı da örüyorum ve bu şekilde modelimizin ara mesafesini vermiş olduk. Bir modelimiz beş sıradan oluşmakta. Hatta altı sıra diyelim, bu ara mesafeyi de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altı sıradan sonra ne yapıyoruz? İlk sıraya geri dönüyoruz. Yani her altı sırada bir model kendini tekrar edecek. üç tane zincir. Buradaki trabzanlarımı da ikili trabzan olarak ördüm. Şimdi ilk sırada ne yapmıştık? Tekrar edeceğiz. Birinci sırada bir zincir çektik. Buradaki trabzanımızın tepe noktasına üç tane ikili trabzan. Yeni başlayan arkadaşlarım alt sırayı takip ederek devam edebilir. Bir zincir, tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan. Bakın ilk sırada yaptığımız gibi üçlü su taşı yaptık. Yani şuradaki işlemin aynısını yapıyorum. Tekrar bir tane zincir, buradaki üç trabzanımı da aynı şekilde örüyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum. Bakın buradaki bir trabzanın tepe noktasına üç tane ikili trabzan, iki, üç, bir tane zincir, tekrar aynı noktaya üç tane ikili trabzan. Üçlü su taşı çalıştık. Bakın burada yaptığımız işlemin aynısı. Bir tane zincir. Burada kenardaki üç tane trabzanımı da örüyorum ve bu şekilde sıramı sonlandırdım. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Modelimiz altı sıralık çok güzel bir model. Bakın bir, iki, üç, dört, beş ara mesafeyi de sayalım altı. altı sıradan sonra ilk sırayı takip ediyoruz. Yani altı sıra altı sıra modelimiz devam edecek. Bakın çok güzel bir model. Burada modelimizin bakın büyütülmüş hali de bu şekilde, gerçekten çok güzel oldu. Ben beğendim. İnşallah beğenirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.